Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görüntüsü harika, lezzeti şahane, yiyen herkesten övgüler toplayacağınız ve yemelere doyamayacağınız inanılmaz lezzetli, şahane bir yaban mersinli tatlı çörek yapacağız. Bu tarifi ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle hamurumuzu hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir yoğurma kabına 1 yemek kaşığı toz pakmaya ve 5 yemek kaşığı şekeri alıyorum. Daha sonra üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile ocakta biraz ısıtmış olduğum 1,5 su bardağı ılık sütü ilave ediyorum ve malzemeleri bir çırpma teliyle güzelce karıştırdıktan sonra üzerine bir kapak kapatıyorum ve bu şekilde 5-6 dakika bekletiyorum ve 5-6 dakikanın sonunda kapağını açıyorum ve gördüğünüz gibi mayamız aktif hale gelmiş. Şimdi içerisine 2 tane yumurta ve oda ısısında yumuşamış olan 50 gram tereyağı ile çok az bir çimdik tuz ilave ediyorum ve yine bir çırpma teliyle şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra çırpma telini bırakıyorum ve un kabımı yanıma alıyorum. Şimdi azar azar un ilave ediyorum ve hamur yoğurma kabında biraz toparlanana kadar ilk etapta bir spatula ile karıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi hamur biraz toparlanmaya başladıktan sonra spatulayı bırakıyorum. Şimdi istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elimle yoğurmaya devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi un miktarı değişkenlik gösterebilir. O yüzden size verdiğim un miktarına sadık kalmadan hamurun kıvamına bakarak ununuzu da azar azar ilave ederek yoğurun lütfen. Ben bugün toplamda klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 5,5 su bardağı un kullandım ve hamuru yoğurdum. Şimdi hamuru tezgaha alıyorum ve tezgahta iyice özleşene kadar yoğurmaya devam ediyorum. Evet, hamuru 1-2 dakika tezgahta iyice özleşene kadar yoğurdum ve kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok sert olmayan, yumuşacık ve çok hafif yapışkan bir kıvamı var. Şimdi hamuru tekrar yoğurma kabına alıyorum ve üzerine önce bir streç film, daha sonra kuru bir bez kapatıyorum ve hamuru mayalanmaya bırakıyorum. Evet, hamuru yaklaşık 40 dakikanın sonunda açıyorum ve hamurumuz mayalanmış gördüğünüz gibi. Şimdi yoğurma kabında narince bir kez yoğurarak havasını alıyorum. Daha sonra tezgahımı biraz unluyorum ve hamuru tezgaha alarak toparlıyorum.
Ve şimdi bir merdane ile hamura dikdörtgen bir şekil vermeye çalışarak açmaya başlıyorum. Ve gördüğünüz gibi hamuru dikdörtgen bir şekilde açabildiğim kadar ince bir şekilde açtım. Ve şimdi üzerine oda ısısında yumuşamış olan 50 gram tereyağını sürüyorum. Ve hamurun her yerini güzelce yağladıktan sonra üzerine 6 yemek kaşığı şeker serpiyorum. Ve daha sonra şekerin üzerine 2 tane limon kabuğu rendesi serpiyorum. Ve şimdi üzerine buzluktan çıkarmış olduğum yaban mersinlerini koyuyorum. Ben bugün yaban mersini kullandım. Sizler dilediğiniz karışık orman meyveleriyle de yapabilirsiniz. Fakat yaban mersiniyle de inanılmaz lezzetli oldu gerçekten. Evet, gördüğünüz gibi belli aralıklarla hamurun her yerine gelecek şekilde meyveleri koyuyorum. Ve daha sonra aynen videoda izlediğiniz gibi uç kısmından başlayarak hamuru ileriye doğru sarıyorum. Ve hamuru rulo haline getirdikten sonra kopmayan naylon bir iple 2-2,5 parmak genişliğinde olacak şekilde kesiyorum ve hamur bitene kadar hepsini aynı şekilde keserek tamamlıyorum.
Ve dilimlemiş olduğum çörekleri fırın kabına dizdikten sonra üzerine kuru bir bez kapatarak tepsi mayasına bırakıyorum. Evet, çörekleri fırın kabında 20 dakika kadar üzeri kapalı bir şekilde beklettim ve şimdi önceden 180 derece ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, çörekler pişti ve fırından çıkarttım. Her zaman söylediğim gibi pişme süresi fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirerek aynen videoda gördüğünüz gibi üzeri kızardığında fırından çıkartabilirsiniz. Ben şimdi çörekleri soğuması için bir kenara alıyorum ve çöreklerin sosunu hazırlamaya geçiyorum. Evet, çöreklerimizin sosu için uygun bir karıştırma kabına oda ısısında çok güzel bir şekilde yumuşamış olan 3 yemek kaşığı tereyağını aldım ve üzerine 3 yemek kaşığı labne peyniri ve 6 yemek kaşığı pudra şekeri ilave ederek bir çırpma teliyle güzelce karıştırıyorum. Ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra sosu soğuyan fakat çok hafif ılık olan çöreklerin üzerine bir kaşıkla koyarak yayıyorum. Ve sosun tamamını üzerine döktükten sonra biraz fıstık ve biraz yenilebilir gül yapraklarıyla süsleyerek servise hazırlıyorum. Evet, süslemesini de tamamladıktan sonra çöreklerimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi görüntüsü harika oldu. Lezzetini ise inanın hangi kelimelerle anlatacağımı bilemiyorum. Yiyen herkes hayran kaldı ve çok beğendi. Eminim ki sizler de denediğinizde çok beğeneceksiniz. Bana güvenerek bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hatta en çok denemenizi istediğim tariflerden bir tanesi. Bütün samimiyetimle söylüyorum ki inanılmaz lezzetli, şahane bir çörek oldu gerçekten. O yüzden bir kez daha ısrarla denemenizi tavsiye ediyorum ve deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum.
Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.